Merhaba arkadaşlar, Mavi Benek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle sevimli bir mantar yapacağız. Bu mantarı yapmak için gerekli olan malzemeler sadece renkli kağıtlar lazım. Hatta renkli kağıtlarınız yoksa renkli kalemlerle renklendirebilirsiniz. Yapımı oldukça basit. Malzemelerim şu şekilde: yapıştırıcı lazım, kesmek için makas lazım, renkli kalemler. Şöyle renkli kağıt kullanacağım. Ben şöyle bir fincan tabağı kullanacağım şekil vermek için. Şimdi başlıyorum. Aynı yuvarlaktan bir tane de buraya çizeceğim. Hatta siz daha büyük bir mantar yapmak isterseniz daha büyük bir tabak kullanabilirsiniz. Ben küçük bir mantar yapacağım. O yüzden küçük bir tabak kullanmayı tercih ettim. Şimdi bunları keseceğim. Şöyle kesiyorum. Şu şekilde. Şu şekilde iki tane yuvarlak elde etmiş oldum. Şimdi öncelikle mantarımın üst kısmı için bu kağıdı ikiye böleceğim. Kavisli bir şekilde keseceğim burayı. Şöyle kestim gördüğünüz gibi. Böyle mantarımın üst kısmı oluşmuş oldu. Şimdi mantarımın alt kısmını nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Şu şekilde kağıdı ortadan ikiye katlıyoruz. Daha sonra şu şekilde bir daha katlıyorum. Şöyle. Şimdi mantarımın benekleri lazım. Benekleri için de bu beyaz kağıttan minik minik yuvarlaklar keseceğiz. Minik benekler yapacağız yani. Şöyle mantarımın gövde kısmını, mantarımın üst kısmını ve beneklerini hazırladım gördüğünüz gibi. Sırada gözleri var. Gözleri için de şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben iki tane yuvarlak çizeceğim. Ama siz 25 kuruş kullanarak kolaylıkla iki tane göz çıkartabilirsiniz. Ben böyle bir tane çiziyorum ve bunu bu şekilde katlayıp iki tane yuvarlak elde edeceğim. Bu şekilde de yapabilirsiniz.
Şu şekilde gözlerim hazır. Şimdi gözlerimin iç kısmını yapacağım. Bu mantarımızın kocaman gözleri varmış. Şöyle. İsterseniz kağıdı üst üste koyarak da çizebilirsiniz. Hem eşit çizmek adına sizin için daha büyük kolaylık olur. Ben şöyle gözlerimi çizdim. Şimdi boyamaya geçiyorum. Gözlerimi siyaha boyayacağım. Şu şekilde gözlerimi de hazırladım. Şimdi yapıştırma kısmına geçiyorum. Önce mantarımın üst kısmını alıyorum. Şu şekilde sadece bir tarafına kağıt yapıştırıcımdan sürüyorum. Şöyle ortaladım ve yapıştırıyorum. Şu şekilde yapıştırdım. Sırada beneklerim var. Şimdi mantarımın beneklerini yapıştırıyorum. İstediğiniz kadar benek yapabilirsiniz. Böyle minik minik kağıtları keseceksiniz. Yapımı oldukça kolay. Şimdi gözlerini yapıştıracağım. Şöyle mantarımın gözlerini yapıştırdım. Şimdi burun yapacağım. Şimdi ağzını yapalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi burnunu, ağzını ve gözlerini yaptık. Şimdi biraz yeşillik katalım.
Benim mantarlarım hazır. İki tane sevimli mantarım oldu. Birisi turuncu, birisi sarı. Siz de evde kolaylıkla bunlardan hazırlayabilirsiniz. Şöyle şu şekilde duruyor. Çok sevimliler gördüğünüz gibi. Bunları odanıza aksesuar olarak koyabilirsiniz. Ya da sevgili anneler çocuğunuza böyle küçük sürprizler yapıp odasını süsleyebilirsiniz. Siz dediğim gibi daha büyük yapabilirsiniz, daha küçük yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Onu da şöyle şuraya bırakıyorum. Hoşça kalın.